Biz insanlar, bütün insanlar ezeli ervahta ruhların yaratıldığı, Allah'ın bize sual sorduğu o anda arkadaşlar Allah'ımıza bir söz verdik. O ne sözü? Sen bizim Rabbimizsin. Dünyaya vardığımız anda bedenler verdiğin, sen bize ne emrediyorsan biz sarsmayacağız ve seni asla unutmayacağız dedik bunu kardeşler. Ve seni hayatımızın sonuna kadar unutmayacağız. Bunu biz bu sözü verdik. Ama dünyaya geldik kardeşler, ne hikmetse unuttuk. Bu sözü kardeşler yaşamamız lazım. Niye arkadaşlar? Allah'ımıza bir söz verdik. Kalu bela. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Demedi mi Allah? Dedi. Biz de evet evet dedik. Tasdikledik. Arkadaşlar biz bu dünyaya geliş amacımız Allah'a kul köle olmak. Bu yaratılış amacımızı unutmamaya ve daha kaliteli bir hayat yaşamamız lazım.